Merhaba çocuklar. Beşinci sınıf Türkçe ilk konumuz sözcükte anlam. Biz bu konuda gerçek anlamlı, mecaz anlamlı ve terim anlamlı sözcükleri öğreneceğiz bu dönem. Yine geçen yıldan bildiğiniz e, konulardır. Peki sözcükte anlam nedir? Çocuklar, Türkçe sözcüklerin anlamları kullanıldıkları cümleye göre farklılık gösterebilir. Biz bu anlam farklılıklarını en temel şekilde üç grupta inceliyoruz. Yani sözcük kullanıldığı cümleye göre anlamlarında farklılık görebiliriz. Nasıl farklılıklar olabilir? Çocuklar, bunlar gerçek anlamda, yani sözlük anlamında kullanılabilirler, mecaz anlamda kullanılabilirler ve terim anlamda kullanılabilirler. Peki bunlar nedir? Birincisi gerçek anlamlı sözcükler. Çocuklar, gerçek anlamlı sözcükler, sözcüklerin herkes tarafından bilinen, söylendiği zaman aklımıza gelen ilk anlamlarıdır. Sözcüklerin sözlük anlamıdır. Örneğin, kırılmak sözcüğü. Ağacın dalı kırıldı. Bir hayal edeceğiz. Gerçekten ağacın dalı kırılır mı? Evet, yerinden kopabilir, kırılabilir. O zaman bu gerçek anlamlı bir sözcüktür. Salı günü hava çok soğuk olacakmış. Hayal ediyorum, hava gerçekten soğuk olur mu? Evet. O zaman soğuk sözcüğü gerçek anlamlı bir sözcüktür. Peki mecaz anlam ne demektir? Çocuklar, gerçek anlamın dışında kalan sözcüklere biz mecaz anlam diyoruz. Mesela biraz önce kırmayı yapmıştık. Ağacın dalı gerçekten kırılır. Ee, şimdi ise bunu mecaz olarak düşünelim. Arkadaşım davranışlarıyla kalbimi kırdı. Kalbiniz gerçekten kırılır mı? Hayır çocuklar. Buradaki kırılmak sözcüğü o zaman gerçekten kırılmadığı için mecaz anlamda kullanılmıştır. Öğretmenimiz bize soğuk davrandı. Öğretmenin sana nasıl soğuk davranacak? Soğuk hava mı üflüyor? Hayır. Yani ilk geldiğiniz zaman sınıfa e, size hoş davranmadı veya ondan çok hoşlanmadınız, espriler yapmadı, güler yüzlü değildi, asık suratlıydı. Gerçek anlamın dışında kullanıldı. Ve biz bu sözcüklere mecaz anlam diyoruz. Bir örnekte bunu tekrar görelim. Bu işi yapmazsan yandın, eski defterleri ateşle yaktım. İki yanmak sözcüğüne bir bakalım çocuklar. Bu işi yapmazsan yandın. Bir işi yapmadığın zaman gerçekten yanar mısın? Hayır. Başın belaya girer anlamındadır. O zaman buradaki yanmak sözcüğü bir mecaz anlamda kullanılmıştır. Ee, peki eski defterleri Eski defterleri ateşle yaktım sözcüğü. E, defterler gerçekten yanar mı? Evet, defterleri gerçekten. İkinci örneğimize bakalım. O çok ağır konuşur. Ağır konuşmak gerçek anlamlı mı? Hayır. E, çok sert sözler söyleyebilir anlamındadır. O zaman mecaz anlamlı. Okul çantam çok ağır. Gerçekten ağır mı? Evet. Kilo olarak bahsetmiş burada. Gerçek anlamda kullanılmıştır. Hava kararınca çocuklar eve girdi. Havanın kararması, evet. Gece olunca hava kararır. E, o zaman bu mecaz gerçek anlamdadır. Kara haberi vermek için evimize geldiler. Burada kara haber kötü haber anlamındadır. Bu da bir mecaz anlamlıdır. Çocuklar, diğer bir konumuz ise terim anlamlı sözcüklerdir. Belli bir alana ait olan, burada ona dikkat edecek, bir alana ait olacak ve o alanda anlam kazanmış sözcüklerdir. Biz bunlara terim anlam diyoruz. Ve terim anlamlı sözcüğü duyduğumuz zaman ait olduğu alanlar aklımıza gelmelidir. Örneğin tıp alanında bize bahsettiği doktor, ilaç, hemşire, serum tıp alanıyla ilgili terim anlamlı sözcüklerdir. Yine harf, alfabe, hece, yumuşama, sertleşme, sıfatlar, fiiller, e, bu defa bunlar da Türkçe alanıyla ilgili terim anlamlı sözcüklerdir. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme ise matematik alanıyla ilgili terim anlamlı sözcükler. Çocuklar, buna dikkat edelim. Terim anlamlı sözcükler ait oldukları alanın dışında kullanılırsa terim anlamlarından çıkıp farklı bir anlam kazanmış olurlar. Bir bakalım. Örneğin öğretmen tahtaya daire çizdi. Çocuklar, burada daire, öğretmenin tahtaya çizdiği daire bir dersle ilgilidir. Geometri dersinde kullanılan dairedir. Bir terim anlamlı sözcüktür. Abim kendine yeni bir daire kiraladı. Buradaki daire ise ev anlamındadır. O zaman bu gerçek anlamlıdır. Yani biz kullanıldıkları yere göre terim anlamlı, gerçek anlamlı, mecaz anlamlı da olabilir. Dikkat etmemiz gerekir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol sağlıklı günler dilerim.